Yok sen de gel, bir şey soracağım ondan sonra fotoğraf. Gel gel gel. Erzincan'dan mı geliyorsun?
Erzincan.
Gezmeye mi geldiniz?
Hı hı.
Annen oluyor.
Annem, kardeşim.
Kız kardeşin oluyor.
Hı hı.
Şimdi nasıl yapsak onu şimdi? Dur bakayım ya. Şimdi nasıl yapsak onu? O abla da gitti şimdi.
Ne yapalım abi?
Bak ne güzel olacaktı ama kaçırdık onu da ya. Bugün mü geldiniz Erzincan'dan?
Ha, bugün geldik.
Gezmeye mi geldiniz?
Gezme.
Erzincan'dan buraya sırf gezmeye mi geldiniz? Ha böyle iş güç yok değil mi?
Gezmeye geldik. Yok.
Nerede kalacaksınız burada, var mı?
Döneceğiz akşam.
Tekrar döneceğiz.
Sabah geldiniz, akşam döneceksiniz.
Hı hı.
Alışveriş mi geldiniz buraya?
Alışveriş, gezmek.
Gezdik.
Ha, ablacığım bakar mısın? Bir şey soracağım. Gel abla gel. Gel abla gel. Sen böyle gel bakayım bu tarafa. Gel abla sen. Şimdi şeyi muhakkak izliyorsunuzdur. Hani bu televizyonda Tarz Benim programlarını, kıyafet, giyme konusunda Nur'un Yeritaş'ın sunduğu programı biliyorsunuz değil mi? Kıyafet konusunda. Ha, şimdi senin bugünkü tarzın bu kıyafet değil mi ablacığım? Sizin tarzınız bu kıyafet bugün değil mi? Peki. Ama bak ciddi ciddi söyleyeceksiniz. Ablamın tarzında beğendim mi? Daha değişik giyinebilir miydi mesela?
Vallahi onu Nur'a soracağınız bana değil.
Ya Allah Allah, sen Nur kadar bilmiyor musun?
Ben anlamam. O onun giyim tarzı.
Tamam, giyim tarzı eyvallah. Mesela eşarbı siyah olabilirdi, altı pembe olabilirdi.
Ona göre güzel olmuş. Yok canım, böyle daha iyi.
Renk uyumu tamam mıdır?
Tamam.
Abla sen beğendin mi?
Valla ben ya
Sen çok düşündün var bir şey. <laughs> Sen çok düşündün var bir şey.
şimdi benim açımdan sorarsan tişört biraz daha uzun olabilirdi.
Tişört biraz daha uzun olabilirdi.
He, uzun olabilirdi. Yoksa pantolonun rengi çok güzel.
Hı.
Tişörtünün rengi de güzel. Saçlar.
Ya gördün mü? Sen konuşma öyle, bak şimdi dinle.
Evet.
Otur dinle şimdi. Ha, sonra
Yok estağfurullah. Yani başka güzel bilmiyorum, güzel giymiş çocuklarla.
çantası falan uyum sağlamış mı?
İyi işte.
Hı? Ama sen biliyor musun işte ablama?
İyi işte.
Gördün mü ablayı? Şimdi ben sana eleştiriyi aldın ya, şimdi sorsam sana başlayacak ha. Aslında
Hiç güzel olmamışsınız. Hiç güzel olmamışsınız. Hiç.
<laughs> Şimdi bak, şimdi konuşuyor. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam, hadi fotoğraf gel. Abi senin ismin abi?
Benim Tosun Oğlu Aslan.
Ne?
Tosun Oğlu Aslan.
Nüfus kağıdına Tosunoğlu Aslan mı yazıyor?
Tosun Oğlu Aslan yazıyor. Buna söyleyebilirsin. Aynı ne dersem odur akraba.
Hani, hayır bizim burada çok lakap vardır ya hani bizim bu yörede.
Akraba. Paydada da bizim akrabamız var akraba.
Ha anladım. Ben senin dikkatimi çekti, seni o yüzden çağırdım. Çünkü işin gücün herkesi övmek. Çok mu seviyorsun insanlar yoksa?
Ben insanları seviyorum akraba. 40 senede Avrupa'dayım.
Bak bana da akraba dedi. Bu akraba az sende galiba.
40 sene.
Herkesi akraba etmeye çalışıyorsun kendine.
Tamam. Biz 40 senede Avrupa'dayız. Aha, Avusturya'da.
Nerede yaşıyorsun sen? Aa, vallahi mı?
Şimdi 5-6 senede buradayım.
Ciddi misin? Orada mı yaşıyorsun?
Şimdi buradayım. Şimdi Türkiye'yi seviyorum.
Yapma ya.
Şimdi buradayım. Ama istediğim zaman Avrupa'ya gidebilirim. İyi baba. <laughs>
Ya bir dur ya, insan seviyorsun ha. İnsan bunda yanağımı kopardı.
Seviyorum. Sen o da olacak.
İsim neydi senin abi?
Tosun Oğlu Aslan.
Tosun Hasan.
Aslan.
Arslan.
Aslan.
Arslan abi.
10 kardeşiyiz, aynıyız.
He mi?
10 kardeşiyiz, aynıyız biz akraba.
Yapma ya. Desene ailede büyük facia var.
Biz her şeyi seviyoruz.
Ha.
İnsanlara yardım etmeyi.
Hı hı.
Tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti'nde seviyoruz.
Hı.
Allah yardımcımız olsun akraba.
Abi Allah bizim yardımcımız olsun. Sen geldin ya. Kaç sene önce geldin buraya?
Ben aşağı yukarı 5-6 senedir buradayım.
Beşiktaş'ın buradasın. Bunlar çevreye rahatsızlık veriyor mu?
Kasabım iyi bilir. Yok. Söyle gel buraya.
Gel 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 gel.
Gel buraya. Ya bak bu hısımımızdır. Bak hısımımızdır.
He.
Bu bizim baba dostumuzdur. Ama bunlar ben bir şey desem yani dediklerimi yapar.
He. Avusturya'da mı yaşıyordun abi sen? Orada ne iş yapıyordun sen?
Avusturya'da yaşıyorum. Ne diyeyim sana, karton fabrikasında yani işçi olarak çalıştım.
He. Bu ne abi böyle karton fabrikasında İşçi olarak çalış.
İşçi olarak çalıştım. 40 sene çalıştım orada yakrab.
Parayı buldun buraya geldin değil mi şimdi?
Buldum, Allah'ıma şükürler olsun.
Evli misin abi?
Vay be, 3-4 tane de çocuğum var.
Orada çapkınlar oldu mu çalıştın?
Hiçbir şeyim olmadı yakrab.
Burada?
Aynı yok. Burada bir hanım zorla.
Ama nasıl diye abi.
Gel buraya.
Ay, üzülüyor ya.
Bak kabarından ağaç gelsin diyorum, ben bunu tanıyorum, bu beni bir tanımaz.
Vallahi olmadı. Hiç ya hiç.
Babanın ismi neydi? Ha Kadir Ağam'ın bak oğlu. Biz nasıl buradan gidiyorsak aynı geldik.
Kadir diyorum ona ki Avusturya'da çapkınlar oldu mu diyorum ona.
Olmadı yakraba.
Öyle bir dedi ki. Vallahi olmadı.
Yani
Hani istedim de olmadı hani.
Olma. Hacı yenge bunlar bizim ısımlarımız.
Yenge selamünaleyküm.
Bunlar bizim ısımlarımız.
Nasılsın yenge?
Hem gazeteci hem de yolları projesini çiziyorlar.
Ne yapıyorsun yenge? Ya adam sen nasıl uğraşıyorsun bu ne kadar konuşuyor hiç susmuyor ya. He? Yenge.
İyi.
Yenge. Dur ya yaklaşayım yenge.
Yaklaş.
Yenge. Abi bu ne bu hiç susmuyor bu adam ya.
Efendim.
Bu karını sen nasıl çekiyorsun ya?
Ne yapacaksın yani?
Kaç senedir berabersin?
30-40 sene.
Sen 5 vakit namaz kılmasan da cennete gidersin. Niye biliyor musun? Abi bunun kahrını çektin ya sen cennete gidersin. Direkt cennete gidersin.
Allah razı olsun.
O da azdır, o da az.
Bak tam doğru diyordun. Şefim.
He?
O da iyi.
İyi da.
Vallahi abi doğru diyordun.
İyidir, iyi.
Ama bir şey dedim ona ki doğru söyle bana dedim. Hiç dedim Avusturya'da çapkınlık yaptım dedim ona. E tabi. Dedi ki yok vallahi yok dedi. Hani sanki üzüldü hani yapmadığına üzüldü sanki. Böyle bir içi gitti. Var mı da öyle huylar? Yoktu değil mi?
Hayır.
Yok değil mi?
Yok.
Sen iyisin değil mi teyzem?
İyi benim dostum.
Avusturya'dan buraya geldin, yerleştin ama temele geldin.
Yer, devam.
Peki ablam hoş geldin. Kendine iyi bak.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şefim çok teşekkür ederim. Ha buraya bana bak.
Sana baktım ben yoruluyorum ya.
Ha şimdi bir yaylada bir evim var, oraya gidiyorum.
He.
Bak.
Evin etrafında komşuların var mı?
Yayla evi var.
Ha iyi iyi.
Ha buraya bana bak.
Komşu yok değil mi? Ha iyi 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 iyi.
Var Recep'im. Recep biliyorsun orayı da soğuksun.
He.
Gelseniz oraya size her şeyi ben yaparım. Hani oradan buraya da oradan buraya da lafım geçer.
Ona eminim de orada ilk defa birinin komşusu olmadığına sevindim.
Var da böldüler ya.
Ya sana kim dayanır? Sana kim dayanır ya sana? Sana kim dayanır?
Öpüyorum seni. Öpüyorum seni.
Ben de seni öpeyim. Hadi Allah'a emanet benim.
Her şeyiniz güzel olsun.
Senin de.
Recep'im.